Herkese merhaba. Bugünkü konumuz modern Türkiye'nin D N A'sını oluşturan temel ilkeler, Atatürkçülük. Yani bir ulusun küllerinden nasıl doğduğunun hikayesi. Aslında her şey şu can alıcı soruyla başlıyor. Yıkılmış, bitap düşmüş bir imparatorluğun küllerinden yepyeni modern bir ulus nasıl inşa edilir? İşte Atatürk ve kurucu kadronun bu devasa soruya verdiği cevap, altı sağlam ilkeye dayanan bir ideolojiydi. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce Atatürkçülüğün meşhur altı okuna genel bir bakış atacağız. Sonra bu okları ikişerli gruplara ayırıp siyasi, toplumsal ve ekonomik temellerini mercek altına alacağız. En sonunda da bütün bu parçaların bir araya gelip modern Türkiye'yi nasıl şekillendirdiğini konuşacağız. Hadi başlayalım. İşte her şey o meşhur altı ok ile başlıyor. Bu okları yeni ulusun bir nevi mimari planı, hatta genetik kodu gibi düşünebilirsiniz. Ve en önemlisi bu okların hiçbiri tek başına bir anlam ifade etmiyor. Hepsi birbirini tamamlayan, birbirini güçlendiren bir bütünün parçası. Evet, işte o altı temel ilke: Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik ve inkılapçılık. Bu altı kavram aslında Türkiye Cumhuriyeti'ni ayakta tutan ana kolonlar diyebiliriz. Gelin şimdi bu kolonların her birinin ne anlama geldiğine ve daha da önemlisi nasıl hayata geçirildiğine daha yakından bakalım. İşe en temelden, yani devletin siyasi yapısını ve vatandaşlık kimliğini tanımlayan ilk iki ilkeden başlayalım: Cumhuriyetçilik ve milliyetçilik. Cumhuriyetçilik ne demek? En basit haliyle yönetme gücünün tek bir kişiden, yani padişahtan alınıp doğrudan halkın kendisine verilmesi demek. Artık söz de, karar da, yani egemenlik de milletin olacaktı. Düşünsenize, bu yüzlerce yıllık bir geleneğin yıkılması tam anlamıyla devrim niteliğinde bir adımdı. Peki, bu büyük fikir kağıt üzerinde mi kaldı? Hayır, tabii ki. Çok kararlı adımlarla hayata geçirildi. Her şey Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla başladı. Yani egemenlik fiilen millete geçti. Sonra o asırlık saltanat kaldırıldı ve tabii ki Cumhuriyet ilan edildi. Sürecin sonunda da kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesiyle demokrasi taçlandırıldı. Gördüğünüz gibi atılan her adım gücü saraydan alıp halka vermeye yönelikti. Gelelim milliyetçiliğe. Burada çok önemli bir ayrım var. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı ırka ya da dine dayalı bir milliyetçilik değildi. Tam tersine ortak bir kültürü, ortak bir dili ve ortak bir geleceği paylaşan herkesi Türk milleti olarak kucaklayan bir anlayıştı. Amaç, imparatorluktan geriye kalan farklı toplulukları modern bir ulus kimliği altında bir araya getirmekti. Peki bu ortak kimlik nasıl inşa edilecekti? Yine çok somut adımlarla. Mesela dil ve tarih bilincini oluşturmak için Türk Dil ve Tarih Kurumları kuruldu. Ekonomik bağımsızlık için yabancılara verilen o meşhur kapitülasyonlar kaldırıldı. Kabotaj kanunuyla denizlerimiz ve limanlarımız millileştirildi ve tabii tevhid-i tedrisatla, yani eğitim birliğiyle ülkenin her köşesindeki çocuğun aynı milli bilinçle yetişmesi hedeflendi.
Siyasi temeli attığımıza göre şimdi de işin toplumsal boyutuna bakalım. Yani yeni, modern ve en önemlisi eşit bir toplum yaratmayı hedefleyen o iki ilkeye, halkçılık ve laiklik. Halkçılık aslında çok basit bir fikre dayanır. Kanun önünde herkes eşittir. Artık ağa, paşa, bey gibi ayrıcalıklı ünvanlar olmayacak. Herkes sadece bir vatandaştır. Yani amaç, sınıfların ve imtiyazların olmadığı, kaynaşmış bir toplum yaratmaktı. Bu ilkenin insanların hayatına dokunan çok somut sonuçları oldu. Mesela köylünün belini büken aşar vergisi kaldırıldı, ayrıcalık belirten unvanlar yerine herkesin bir soyadı oldu. En önemlilerinden biri de Medeni Kanun'un kabulüydü. Bu kanunla kadınlar evlenme, boşanma, miras gibi konularda erkeklerle eşit haklara sahip oldu. Bunların hepsi toplumu kökünden değiştiren adımlardı. Burada ilginç bir detay var, fark ettiniz mi? Mesela Tevhid-i Tedrisat, yani eğitimin birleştirilmesi kanunundan bahsettik. Bu kanun hem milli birliği sağladığı için milliyetçi, hem de herkese eşit eğitim fırsatı sunduğu için halkçı bir kanundu. İşte bu altı okun ne kadar iç içe geçtiğinin, birbirini nasıl desteklediğinin en güzel örneği. Tek bir adımla birden fazla hedefe ulaşılıyordu. Ve geldik laikliğe. Belki de bu altı ilke içinde en çok konuşulan, en çok tartışılan ilke bu. Laikliğin temel felsefesi şu: devlet işleri ve hukuk dini kurallara göre değil, akla ve bilime göre düzenlenir. Yani devlet tüm dinlere ve inançlara eşit mesafede durur ve kararlarını rasyonel düşünceyle alır. Laikliği yerleştirmek için atılan adımlar da oldukça radikaldi. Mesela yüzyıllardır süren ve siyasi bir gücü de temsil eden halifelik kaldırıldı. Eğitim sistemini laikleştirmek için medreseler kapatıldı, Şeriye ve Evkaf Vekaletinin, yani o dönemin Din İşleri ve Vakıflar Bakanlığı'nın kaldırılmasıyla din ve devlet yönetimi kesin olarak ayrıldı. Ve yine karşımıza çıkan medeni kanunla toplumsal hayatı düzenleyen kurallar artık dini referanslardan değil, modern hukuktan alınıyordu. Kısacası devletin pusulası artık akıl ve bilim olacaktı. Siyasi ve toplumsal temelleri konuştuk. Şimdi sıra bu yeni yapıyı harekete geçirecek motora geldi. Yani ekonomiyi ve ilerleme felsefesini şekillendiren son iki ilkeye, devletçilik ve inkılapçılık. Devletçilik çoğu zaman yanlış anlaşılan bir ilke. Aslında bu, o günün şartlarında ortaya çıkmış pragmatik bir çözümdü. Şöyle düşünün, savaşlardan yeni çıkmış bir ülke. Özel sektörde fabrika kuracak, demiryolu yapacak sermaye yok. E ne olacak? İşte devletçilik diyor ki, özel sektör yapamıyorsa bu büyük yatırımları kalkınma için devlet yapar. Ve bu fikir aynen uygulandı. İlk beş yıllık sanayi planları yapıldı. Sanayiyi finanse etmek için Sümerbank ve Etibank gibi dev bankalar kuruldu. Ülke demir ağlarla örüldü, dört bir yana demir yolları yapıldı ve Uşak'taki şeker fabrikasından diğer tesislere temel tüketim ürünlerini üreten birçok fabrika devlet eliyle açıldı. Kısacası Türkiye'nin sanayileşme hamlesi böyle başladı.
Ve son okumuz inkılapçılık. Bu belki de diğer beşini sürekli canlı tutan ilke. İnkılapçılık, tamam devrimleri yaptık artık duralım demek değil. Tam tersine çağın gerisinde kalmamak için sürekli değişime, sürekli modernleşmeye açık olmak demek. Eskiyen kurumları atıp yerine yenilerini, daha iyilerini koyma cesareti demek. Bunun yansımaları hayatın her alanında görüldü. Mesela okuma yazmayı kolaylaştırmak için Latin alfabesine geçildi. Dünya ile entegre olmak için takvim, saat ve ölçü birimleri değiştirildi, üniversiteler reformdan geçirildi. Kısacası hukuktan müziğe, spordan gündelik hayata kadar her alanda amaç Türkiye'yi çağdaş medeniyetler seviyesine taşımaktı. Evet, şimdi tüm bu parçaları birleştirelim. Gördük ki bu altı ilkenin her biri modern bir ulus inşa etme projesinin vazgeçilmez bir parçasıymış. Gelin hepsini bir tabloda özetleyelim. Bakın, tablo aslında her şeyi özetliyor. Cumhuriyetçilikle güç halka indi. Milliyetçilikle ortak bir kimlik oluştu. Halkçılıkla toplumda eşitlik hedeflendi. Laiklikle akıl ve bilim rehber alındı. Devletçilikle ekonomi ayağa kaldırıldı ve inkılapçılıkla da bu ilerlemenin durmaması sağlandı. İşte bu altı ok bir bütün olarak çalışarak yeni Türkiye'yi şekillendirdi. Ve bitirirken aklımızda şu soruyla ayrılalım. Kurulduktan tam bir asır sonra bir ulusun bu temel ilkeleri onun bugününü ve geleceğini nasıl şekillendirmeye devam ediyor? Bu ilkelerin bugünün yansımaları neler? İşte bu hepimizin üzerine düşüneceği bir soru. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.